Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta şehir yapıyorum'un part 3'ünü çekeceğiz. Video dışında yaptığım şeyler var. En son videomda işte bankayı yapmıştım. Sonra arkadaşlar video dışında ben yani yorumlara yazabilirsiniz. Video dışında mı yapmalıyım yoksa video içinde mi yapmalıyım ama bilmiyorum. Ben video dışında koleksiyoncu yaptım. İşte böyle. Buraları ben doldurmak istemedim. Burası yeter diye düşündüm. Böyle şeyler koydum. Hatta buraları böyle tahta, buraları böyle evcil hayvanlarla ilgili şeyler yapabilirim. Yapmadım. Yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bugün 30 abone olduğumuzun kutlamasına için YouTube'un da bir tesisi vardır diye düşünüyorum. O yüzden YouTube'un tesisini yapacağız arkadaşlar bugün. Otelimizi yaptık. Otelimizi yaptık arkadaşlar. Hastanemizi yaptık. Atlarımızı evcilleştirdik. Atlarımız buraları kırdı. Şaka arkadaşlar, ben kırdım. Düzeltmedim bilmiyorum. Otele 2 tane köylü yerleşti. 3 tane. Çiftleşti mi? Neyse arkadaşlar, çalışanlarımız var. Otel güzel böyle. İkinci katı ben kendime almıştım arkadaşlar. Birileri yaşıyor hala. Böyle bugün YouTube'un şeyini yapacağımız için bakalım arkadaşlar, kırmızı merdiven var mı? Kırmızı merdiven yok. Bunu kullanabiliriz arkadaşlar. Evet, bunu kullanabiliriz. Sonra yine kuars. Kuars vazgeçilmemiz. Söylemedim ama. Evet arkadaşlar, ben YouTube plaketini falan yapacağım. Onu ayarlayacağım falan. Ayarlayacağım inşallah. Öyle arkadaşlar, ben kafamı tasarlıyorum. Yani bunu yaparken fazla konuşamıyorum. İstemeyen varsa yine yorumlara yazabilirsiniz. Bu kuars kullandık. Böyle ne kullanabiliriz? Bu güzel. Ya da yün. Direkt yün. Kırmızı yün.
Buradaki sokağı direkt bitirelim arkadaşlar. Ben burayı belki uzatabilirim. Çünkü şehir o kadar küçük olamaz. Hatta buraya arkadaşlar ülke değil de şehir yapıyorum buraya. Değişik, bilmiyorum. Direkt buraya bir ülke yapmak istiyorum. Ama ülke yapmak için çok video gerekiyor. Aslında arkadaşlar video çekiyorum. Bu seri o kadar kısa süreceğini yani düşünmüyorum. Şu anda şehri bitirmek istiyorum falan diyorum. Ama yani şehri çok kısa yaptığımı fark ettim. Şurada 3 tane bina yaptım, bitti. Buraya da 3 tane yapacağım. O da bitecek. Yani 3 tane şey hastaneyi yaptık. Karakolu yapacağız. Karakol önemli. Buraya YouTube yapacağız o kadar. Buraya değişik arkadaşlar. Buraya YouTube yapacağız. Buraya yapacağız YouTube'u. Buraya yapalım. Şuraya sonunu da yapmak istiyorum. Buradaki at ne yapıyor burada? Arkadaşlar. Yavru. Arkadaşlar benim atlarla ilgili farklı bir hevesim var. Biliyorum saçma gelebilir. Hatta direkt saçma olabilir. Yani buraya yol çektim. Keşke öyle yapsaydım. Şurayı şöyle yine aynı tak 2 blokluk. 2 blokluk derken şu boşluğu diyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 9 arkadaşlar. Bir dakika. 3 6 9, evet. 1 2 3 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ya arkadaşlar şurayı rastgele doldurdum bu sefer burayı da. Saymaya ne gerek var? 9'a 9'luk bir şey. Bu da öyleydi galiba. Bu galiba 10. Belli. Bu 9'a 9. Bak arkadaşlar bakın. Şöyle yaptığımızda buradan 9'a 9'luk yaptım. O da öyle. Böyle yapıştığımızı düşünün. Şöyle. Şurayı kapatalım.
Yani bazen arkadaşlar saçma sapan şeyler yapıyorum. Biliyorum. Dümdüz koş yapıştığımızda eşit burası. Ama burası buraya denk geliyor. O zaman burayı kırarsak direkt o da 9'luk oluyor. O zaman o 10'a 10. Bir de bir yerinde yanlışlık yaptım ben. Arkadaşlar. Arkadaşlar part 2'de 2 çok değişik olmuş. Fark ettim. Hatta değişik olmuş derken yani ben beğenmedim açıkçası. Burada bir tane kapı var değil mi? 1, 2. Burası kaç? Bir dakika. 1, 3, 4, 7, 8, 7, 9, 10. Bu da 10'a 10 ama burası 9. Şuraya kadar 9. O zaman şöyle. Şurada blok koymayı unuttum diye sandım. Arkadaşlar söyleyeyim, ben Minecraft videosunda tek şey yapıyorum. Şehir yapıyorum. Part part geliyor böyle. Söyleyin başka ne çekeyim. Yorumları bu sefer gerçekten okuyacağım. Bazılarını okumuyorum. Özür dilerim sizden. Yorumları yazın falan diyorum. Part 2'sinin bunu paylaşacağım arkadaşlar. Part 2'deki videoların şeyini yapacağım. Yorumları okuyacağım. Arkadaşlar yorumlara yazın diyorsam gerçekten yazın. Çünkü kafamda şu anda tek o var ve kafamda şu anda tek bu var. Başka bir şey yok. Arkadaşlar biraz daha ileri yapın. Çünkü oraya merdiven falan koyuyorum ben. Ben koyuyorum arkadaşlar. Siz isterseniz şey yapabilirsiniz. Ya. Burayı da kır. Tak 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 tak. Arkadaşlar siz bunu şimdi söyleyeceğim söylüyorsun böyle burada böyle mi söylüyorsun? Bu zamanda mı söylüyorsun falan diyeceksiniz kesin. Arkadaşlar şöyle ki ben zümrüt kullandım diye sizin de zümrüt kullanmanıza gerek yok.
Çünkü hepimiz zümrüt kullanacaksak, benim şehrimin aynısı olacaksa, yani kuars kullanın tabii ki de. Ben, hepimizin şehri aynı olursa, düşünsenize ben bunun şeyini paylaştım. Linkini falan paylaştım. Buraya geliyorsunuz, sizin şehrinizle aynı.
Duygu gezmeye gidiyor tabii baba. Vallahi yemin ederim kaç kez beni evinde aradı. Bana denk geldi. Sana gelecektim dedi Duygu'ya. Dedi ya canım ben evde yokum ki dedi, ben buradayım dedi. Şey dedi. Yok.
3 6 9. Evet, 9'a 9 arkadaşlar. Şu ortası aynen.
Kim kime iyi davranırsa o ona iyi davranır. Sen bu çocuğa haram diye iyi davranırsan o da haram diye yapar.
Arkadaşlar bu uzun sürecek kesin. Şu anda tek temelini attım ve 10 dakika sürdü video. Şuradan bakabilirsiniz. Şunu aldığım yerden bakabilirsiniz. Demir alayım, bir şey girin.
Bugüne kadar hani Müge Anlı'dan korkar davranan yok.
Uf, kapı alacağım ben. Şuradan kapı alacağız. Neden demir kullanıyorsun diyeceksiniz. Arkadaşlar demir daha güzel duruyor gibi geliyor bana. Arkadaşlar herkesin zevki var. Ben o bloğu kullandım diye siz de o bloğu kullanacaksınız değil. Tabii ki de. Kullanmak isteyen kullanabilir. Kullanmak istemeyen kullanmayabilir. Karıştığımız bir şey yok. Asla karışmam. Karışmak istemem de. Çünkü niye karışayım yani? Karışmak saçma gelir. Niye karışayım? Karışmam asla çünkü arkadaşlar ben bir şey 20 kere söylemezsem duyum olmuyor. Siz yani ben bir şeyi 2 kere 3 kere söylediysem oraları atlatabilirsiniz. Atlatmak kötü bir şey bence de. Çünkü benim izlediğim arkadaşlar benim şöyle bir şeyim var. Benim ailem bana çok kızar bu yüzden. Çok YouTube bağımlısıyım. Yani YouTube bağımlısıyım derken hep bir şeyler yapıyorum. Ya video izliyorum ya video çekmeye çalışıyorum. Arkadaşlar ben hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Belki kızanacaklar olabilir.
Şöyle ki arkadaşlar, ben bazı videoları çekiyorum, paylaşmıyorum. İşte bir gün aralıkla falan çekeyim, hatta iki gün aralıkla falan çekeyim diyorum. Şunu koyalım arkadaşlar. Tak tak tak. Ya yine tak tak demeye başladım. Şöyle güzel durdu. Şuraya. YouTube plaketine. Arkadaşlar bugün 30 abone olduk dediğim gibi. Arkadaşlar sizden isteğim. Eğer benim videolarımı beğeniyorsanız, sizden beğeniyorsanız derken bu böyle bir şart değil. Arkadaşlarınız varsa onlara falan söyleyin. Bana abone olsunlar. Hedeflerim var. Eğer 10.000 plaketim olursa, hatta 100.000 plaketi falan olursa şöyle onunla ilgili özel video çekeceğim. Bir saat bile olsun özel video çekeceğim arkadaşlar. Öyle sohbet edeceğiz falan. Hatta canlı yayın bile olabilir arkadaşlar. Canlı yayın bile açabilirim. Çünkü bir yandan yorumlara bakarım. Bir yandan şey yaparım. İşte. Şöyle. Canlı yayın yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ne diyeyim, düşünüyorum. YouTube'un genel, yani ben YouTube'un içini görmedim arkadaşlar. O yüzden bir şey yapamam içine. Ama bilgisayarda çalışan insanlar diye düşünüyorum. YouTube olduğu için arkadaşlar şöyle bir detay eklemek istedim. Saçma gelen varsa yapmayabilir arkadaşlar. Karışmak istemiyorum.
Teyzesine de düşkün, bize de eşit var yani burada. Sevgi olarak.
Arkadaşlar bu arada eğer Kumbaba'da oturan varsa ya da Şile'de oturan varsa ben Şile spora gidiyorum. Futbolla benimle karşılaşan varsa Fenerbahçe H. Engin falan yazar. Eğer Şile'de oturan varsa oraya gelip gelebilirler. Eğer benimle tanışmak isteyen varsa.
O yıl diyor böyle Hakan dostu geliyor.
Dışarıda Selma ve havuza gittik ya. Apartmalarda.
Eğer isteyen varsa arkadaşlar bu arada.
Havuza yapıldı olsa diye. Vallahi dedim Hakan inşallah olur oğlum.
Böyle kalsın arkadaşlar. Bu sefer öyle merdiven falan koymayacağım. Tak.
Havuzda dedim su içinde olur, su içinde olur dedim. Yazın takıldı dedim. 3 ay dedim sizi bırakmayacağım. Bak Hakan öyle diyor. Anne yeter miyiz gerçekten diyor.
Şöyle.
Diyor. Yeter mi? Ben hepsini seviyorum.
Şey neden kırdım bunu? Şu alttakini kırmam gerekiyor. Evet. Kırmam gerekiyordu. Böyle 2, 3.
Ya aslında köye yapılabilir ha.
Böyle.
Çok güzel olur. Neden olmasın?
Biraz daha küçük, biraz daha küçük, biraz daha küçük.
Oo. Köyü de alalım o zaman. Köyü de
Biraz daha küçük. Çok büyük oldu, değişik göründü.
Babam şu an deli yüreğini izliyor.
Arkadaşlar şöyle koyduktan sonra aslında bu şehir yapımı. Siz de yapabilirsiniz falan diyorum. Böyle değişik. İçerik çalma gibi görünüyor.
Bizde.
Değişik arkadaşlar. Burayı yükseltelim.
<laughs> İnşallah demiştim. Ben şeye kafayı koydum. Bu anneannemden kalan yerler Sera alacağız biliyorsun değil mi? Ah işte. Orada bir yerden bir yer kaparsak var ya Zehra. Vallahi kışlaya gitmem. Yazı hep orada geçirim. Kışlaya mezara giderim ondan sonra oraya geçerim.
Arkadaşlar düzgün yapamayacağım biliyorum. Aa!
Güzel biliyorum. O harika. Denize çok yakın. İşte. Ama dur peşine düşeceğim Zehra onun. Bir bakacağım. Ellerim peşinden geçse yemin ederim peşine düşerdim.
YouTube. Git.
Kışlaya da direkt oraya giderdim. Hadi inşallah. İnşallah kızım, inşallah. Ben
Biraz daha büyük yapacağım.
Kimi arıyorum Ela?
Ne?
Büyük olacak biliyorum. Saçma da olacak biliyorum. YouTube plaketini en güzel böyle yapacağım arkadaşlar. Başka türlü yapamam çünkü. Şöyle.
Ben dışında
Şöyle. YouTube plaketi güzel oldu arkadaşlar.
Değil mi? Ben de geceleri uyuyamıyorum ya. Bak sigaramı nereye koydum ben? Ha. Ay teşekkür ederim kızım. Sen geceleri
Şu altı da arkadaşlar tamamen kırmızı yapın ki YouTube plaketi güzel görünsün.
Ama oyalama
Plaket diyorum ya, YouTube logosu. Aklım hep plakette kaldı. Çünkü plaket kazanmak istiyorum.
Hı hı.
Devamlı olmasını istiyorum. Aslında arkadaşlar ben futbolda iyileşmek için futbola gidiyorum. Herkes özlem zaten diyeceksiniz.
Bırak. Hı.
Yamuk oldu arkadaşlar. Düzelteceğim.
Ama arada bir bak.
Siz hastası mısın diyeceksiniz. Değilim.
Tamam.
Ama ben öyle seviyorum arkadaşlar.
Hı hı. Onu yapma. Yapma kızım.
Saçma sapan yerleri kırdım yine değil mi? Evet.
Oh adam uyumuş bile. Hı hı. Elini öptü.
Ah, oldu.
Ha. Hayır. Hayır ben getiremem. Ya saçmalama.
Şöyle de böyle kapattığımızda YouTube plaketimiz
Benim kafamla böyle tutmam gerekiyor. Hastayım. Nereye bakıyorsun?
şöyle.
Arkadaşlar bir plaket diyorum hala.
Nasıl saygısızlık
Bir şeyi yapamadın diyeceksiniz. Evet, yapamadım.
Ne?
Ne oldu?
Aklımda değişik bir şey var da.
He?
Yapamadım.
Ya. İyi. İzlerim o zaman.
Şöyle. Böyle.
İlknur ablama bir verebilir misin?
Arkadaşlar böyle YouTube şeyi yaptık. İçine hiçbir şey koymayacağım.
Ver ver.
Hatta tek şuraya bir şey koyacağım.
Hey.
Arkadaşlar şöyle
İlknur'un numarası hem kayıtlı hem de İlknur ablam telefon.
Yok. Ela'nın WhatsApp numarasını biz sildik.
tak şöyle
Babasının WhatsApp'ını kullanıyordu ya. Kendi WhatsApp'ını yükledi. O yüzden onların ilk Ela'ya mesaj atması lazım tekrardan.
olmuyor. Öyle.
WhatsApp.
Arkadaşlar siyah merdiven var mı? Acaba?
Anneme
Aa, bu çok güzel olur. Çok güzel olur hem de.
seni ararım.
Erken kalkıyor. 10'da kalkıyor.
Şöyle tak şöyle.
Hı hı.
Cam yine aynı cam.
Ela yatar. Dokunmasam saat 1'e kadar yatar.
Bir de şuraya köylü koyacağız arkadaşlar. O kadar.
Niye ben çok geç kalkıyorum biliyor musun?
Çok çok geç yatıyorsun.
Hayır, ondan değil. Kalkıyorum, senin yanına gidiyorum, rahat edemiyorum. Yerime giriyorum.
Biz yatakları ayırdık ya yengesi. Onlar artık odasında yatıyor.
Anne ben konuşacağım.
Tamam hadi söyle güzel şeyleri. Ama ben geçiyorum balkona. Var.
Anne saç. Anne.
Tamam temizlerim var desene.
Ver ver.
Getiriyorum bir peçete.
Anne kuyruk gibi sıçtı.
Gece lazım.
Şöyle. Arkadaşlar şunları da öldürelim hemen.
Ben dedenin yanına geçiriyorum, tamam mı?
İlker.
Hadi onu kapat da gel çiğ köfte almaya gidelim beraber.
Arkadaşlar şöyle. Dışarıdaki köylü kaçıp gitti arkadaşlar. Onu hiç yakalamaya çalışmayacağım. Şöyle bilgisayar çalışıyormuş gibi YouTube şeyimizi de yaptık. Evet arkadaşlar, videomuzu bu kadardı. Başka bir videoda hepinizle görüşmek üzere. Bay bay.